Başkanlık sisteminde de parlamenter sistemde de yürütme, hükümet ne yönde adım atacak? Borç faiz ekonomisini mi yürütecek? Kıbrıs'ta taviz mi verecek? D sekiz yerine G yirminin peşinde mi koşacak? Efendim kendi köylüsünün, çiftçisinin borcunun faizini bile silmekten kaçınırken Amerikan Cargill şirketine özel vergi imtiyazı mı çıkartacak? Yoksa aynen elli dördüncü hükümette olduğu gibi milli görüş çizgisinde mi hareket edecek? Burada yürütmenin ne yapacağı önemli ve bütün sıkıntıların sebebi ya da çaresi olarak bir sistemi göstermek doğru değil. İşte eski sistemde efendim koalisyon hükümetlerle istikrarsızlık oluyor, yeterli hizmet yapılamıyor. Türkiye'nin en başarılı hükümetlerine başında elli dördüncü hükümet geliyor. elli dördüncü hükümet dünya şampiyonu, efsane hizmetler yapmış. Arkasından Anasol M, Anasol D gelmiş. Bunlar da maalesef ki ekonomik açıdan özellikle perişan etmişler ülkeyi. E şimdi tam tersine Cumhur İttifakı da özellikle iktidar kanadı da diyordu ki efendim başkanlık sistemine bir geçersek dolar, euro falan bir daha artmayacak, terör ortadan kalkacak, bütün sorunlarımız çözülecek, ekonomi düzelecek, uçacağız, kaçacağız tabiri caizse. E bunların doğru olmadığı şu anda ortaya çıktı. Demin söylediğimiz rakamlar da bunu gösteriyor. Şimdi muhalefet de özellikle Millet İttifakı da diyor ki efendim bütün sıkıntıların başı zaten bu sistem, bir parlamenter sisteme dönsek biz hepsinden kurtulacağız. Şimdi biz bu noktada dediğim gibi bu kadar abarttıkları kadar önemli olmadığını düşünüyoruz. Bir defa başkanlık sistemi ilk olarak kırk kırk beş sene önce Milli Selamet Partisi tarafından önerildi. O zaman tabii genel başkanımız, liderimiz Erbakan hocamız bunu ortaya koydu. Yani halkın seçtiği bir cumhurbaşkanı olsun, devlet başkanı, başbakan, cumhurbaşkanı ayrımı olmasın, çeşitli öneriler var. Ancak tabii Erbakan hocamızın milli görüşünün o zaman önerdiği başkanlık sistemiyle bugünkü tabii aynı şey değil. O nedenle biz mevcut başkanlık sisteminin tedavi edilmesi, düzenlenmesi, rötuşlanması ve böylece demokratikleştirilmiş bir başkanlık sistemi şeklinde de isimlendirebileceğimiz bir öneriyi geçtiğimiz günlerde basın toplantımızın.
Antidemokratik bulduğunuz yönü nedir?